Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Bali'de gece hayatı videosu çekeceğiz. Yanımda Deniz abim var. Merhaba, merhaba abim.
Hay hay. Merhaba Dago. Bu gece eseceksiniz, fırtına gibi eseceksiniz.
Arkada Sadık. Bu, bu gece ezeceğiz. Sen, sen gelmiyor musun?
Fırtına gibi. Eh.
Gece şeye, gece hayatına.
Ben, ben erken uyuyorum. Ben erken uyuyorum.
Ha. Arka...
Sizin gibi gençlere yönelik orası.
Şimdi ee, şu an Bali Canggu'dayım. Burada Eco Beach diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Sunset'i izleyeceğiz. Ondan sonra Fins, Fins Beach Club diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Ondan sonra e, on saat on ikiden sonra da güzel bir club var. Adını unuttum şimdi. Oraya geçeceğiz. Yani bugün üç yere gideceğiz. Üçü de gayet güzel bir ortam var. Üçünü size göstereceğim. Evet, bu Canggu'da çok fazla sörf olayı var. Her yerde böyle sörf tahtaları satılıyor, kiralanıyor. Şu an Eco Beach'e gelmiş bulunmakta sayılırız. Şurada ücretli parkımız var. beş bin won. beş bin e, rupi. O da ortalama on T L falan. Ama biz motoru geride bıraktık o parayı vermemek için. Yani o para da bizim için çok önemli. Evet, burası e, Eco Beach'in park alanı. Bu, bahsettiğim gibi buranın park ücreti beş bin won. Ondan sonra burası, şöyle göstereyim. Şurada merdivenler var. İnsanlar burada eşiyle, dostuyla, sevgilisi, arkadaşıyla oturuyor. Güneş gün, gün batımını izliyor. Böyle bir gün batımımız var, çok harika. Böyle göstereyim. Dünyanın her yerinden çeşit çeşit insanlar geliyor. Bu sahilde komple boydan boya kafeler var, şeyler var. Görmüş olduğun gibi, görmüş olduğun gibi bayağı kalabalık zaten. Yaklaşık bir dört beş gün önce Bali'ye geldim. Bir iki gün e, Kuta'da kaldım. Şu an Canggu'ya geldim. Kuta çok kötüydü, çok pahalıydı, çok kötüydü. Gezecek hiçbir yer yoktu. Kimseye tavsiye etmiyorum Kuta'yı ama Canggu efsane, çok güzel yerler var. Şimdi birkaç gün daha burada kalacağız, bir iki üç gün. Ondan sonra Ubud'a gideceğiz. Ubud'da da bir üç dört gün kalacağız. Daha sonra bir ada vardı, şimdi adını unuttum. Bak, gayet güzel ortam var. Oraya gideceğiz. Sizlere hepsini aktaracağım inşallah. Eğer video çekebilirsem. Burada Sadık abim var. O da kendisi YouTuber. Şu an fotoğraf çekiyor.
Şimdi sahile doğru iniyoruz. Buraya gelen turistler veya yerel halk çoğunlukla e, bu Echo Beach denen yere geliyor. Burada güneşin batışını izliyor. Ondan sonra ya mekanlara gidiyor ya evine gidiyor ya da artık plan neyse ona göre hareket ediyor. Şöyle size Echo Beach'i de göstereyim şu an. Evet, görmüş olduğunuz gibi Echo Beach burası. Bir dünya insan var. Ve güneşin batışı harika. Şöyle burada kafelerimiz mevcut. Müziğimiz var. Çok fazla Rus manita var burada. Çok güzeller ama çok da Rusları sevmiyorum. Sıkıldım artık Ruslardan. Her yerde bunlar. Ama çok da güzel manitalar var yani. Burada bir ablamız da ee, bir ablamız da video çekiyor sanırım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, dediğim gibi insanlar buraya çoğunlukla surf yapmaya geliyor. Şu an karşıda görmüş olduğun gibi. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle yakınlaştırayım biraz. Şu an karşıda görmüş olduğun gibi ee, surf yapıyorlar. What is this bro? Can I see?
Yeah, it's okay, brother.
Hi bro.
Hi, brother.
What is this?
How are you?
See you.
I'm good.
What is this?
This is pizza, Doughboys.
Uh,
Pizza?
Yeah, Doughboys. Doughboys. Pizza. Pizza.
Dog boys.
pizza.
Yeah.
Free pizza yazıyor.
Free pizza.
Pizza.
Free pizza.
Yeah.
Yes.
Free pizza, brother.
Thank you bro.
Yeah.
Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Burada çok fazla Burada çok fazla kameraman var. Herkes kamerası kapmış gelmiş buraya. Bakalım, ben de şimdi tekrardan Kore'ye gitmeyi düşünüyorum. Ondan sonra orada yine tekrar çalışıp biraz birikim yapıp kendime güzel bir kamera almayı düşünüyorum. Ya GoPro ya da Canon, Fujifilm tarzı bir şey almayı düşünüyorum. Evet dostlar, şimdi yemek yemeye geldik. Sunset yaptık. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra eee Finns Beach Club diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Şimdi size geldiğimiz yemek restoranını göstereyim. Burada lokal yemek yiyeceğiz. Evet, yemeklerimiz bunlar arkadaşlar. Böyle çeşit çeşit yemeklerimiz var. Lokal yemek bunlar. Bunlardan seçeceğim. Bunlardan bir tane, bir, birkaç tane seçeceğim. Ona göre yiyeceğiz. Afiyetle inşallah. Evet dostlar, şimdi bir tane club'ımıza geldik. Bu club'ın adı Lima Bay. Şimdi içeriye gireceğiz. Ondan sonra size şimdi içeriye gireceğim. Sonra size içerisini göstereceğim. Hi brother.
Evet, şimdi bu e, kapıdaki görevlilerle konuştuk. Normalde burası e, ücretli olması lazım. Böyle öyle anladım. Ama biz konuştuk, dedik biz e, YouTube videosu çekeceğiz falan filan gibisinden. Onlar da izin verdi. Girdik içeride bir on dakika videomuzu çektik, çıktık dışarı şimdi. Gibi daha bir iki tane daha kulübe gideceğiz. Ondan sonra videoyu öyle sonlandırırım. Evet dostlar, şu an Finch Club'a gelmiş bulunmaktayız.
Evet, şimdi Fins Club'dan çıktık. Sadık abimle birlikte.
Selamlar gençler, nasılsınız?
İyidirler inşallah. <laughs> Mekan
<laughs> İyi misiniz lan? İyi, iyiyseniz yoruma iyiyim yaz.
Aynen. Mekan bomba gibiydi. Mekandan bahsedeyim size. Mekanın adı Fins Club. Fins miydi? Fins miydi?
Fins.
Fins.
İki N ile yazıyorsunuz. Fins.
Fins Club. E, mekana giriş ücretsiz. Sadece kapıda sağlam bir arama yapıyorlar. Ondan sonra mekan bir tık böyle bir tık pahalı. Ama değer. Fiyatlar değer. Ortamı gördünüz zaten içeride. Kızlar o biçim. O biçim kızlar var.
<laughs> Kızlar o biçim. Ne biçim?
Evet.
Ne biçim?
O biçim. O biçim. <laughs> Onun dışında gördüğünüz gibi gayet eğlenceli mekanda. Şimdi bir tane daha bar var, oraya gideceğiz. Adını unuttum. Adını
Macintosh. Yok şey. Maxi Cola.
Maxikova, yeah, Maxikova.
Şöyle tutuyor, beni de çekiyorsun.
Ha, gö göz, gözüküyor mu bilmiyorum şu anda.
Biraz boyum uzun ya, şöyle kal.
Ha, şöyle tutayım.
Şöyle, şunu yap.
Şöyle mi yapıyorum?
Yok yok, şöyle elle şöyle.
Ha, şöyle.
Diğer türlü. Heh.
Ha, böyle, okey.
Selam gençler.
Nasıl daha mekan?
Abi süper ötesi. Ben hayatımda bu kadar büyük bir beach club görmedim ya daha önce. O kadar Asya'ya geziyoruz. Ya mekan çok güzel. Ama şöyle bir şey var. Tayland gece hayatımı. Neyse bunu ben sonra söyleyeyim. Bunu, Bali gece hayatımı onu ben şey yapacağım.
Tamam.
Neyse. Görüşürüz.
Ya, ta, ee, ne diyecektim amına koyayım? Sadık abinin kanalını bırakıyorum aşağıya linke. Oradan takip edersiniz.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tekirdağlı kardeşim. Hadi bak.
Rica ederim abi.
Bailar, bailar, bailar con mi corazón.
Evet dostlar. Şimdi <laughs> evet şimdi hostele geldik.
Yoksa siktir. Baştan çık.
Ee, Fins'ten çıktıktan sonra Maxi Cola'ya gittik. Ondan sonra bir, bir saat kadar orada takıldık değil mi abi?
Aynen. Güzel.
Bir yarım saat, bir saat hemen hemen.
Ortam çok iyiydi.
Orasının ortamı iyiydi. Ondan sonra Oldsman'e gittik. Bir on dakika orada takıldık Oldsman'de.
Bugün çok kötüydü de dün güzeldi ortam.
Dün güzeldi, bugün yarrak, bugün arrak gibiydi. <laughs> Bugün güzel, dün güzeldi, dün güzeldi ama bugün arrak gibiydi.
Burayı silersin. Arak gibi de. Arak. Arak gibi derken arak
Arak, arak gibi derken yani arak e, Bali'nin bir içkisi. Bizim de ağzımıza arak gibi diye takıldı abi.
ar, arak içiyor bunlar.
Evet, bunlar arak içiyor. Bizim bizim rakı gibi yani.
Ne ne arak bulurlarsa.
Bu bunların kendi alkolü. Ya ne bak bu onu anlamadım gitti. <laughs> Ondan sonra oradan çıktık. Sahil, sahil kulübüne gittik.
<laughs> Nereye gittiniz?
Sahil kulübüne gittik.
Beach Club.
Beach Club'a.
After Party'nin olduğu yer.
<laughs> After Party'nin olduğu yere. Şimdi hostele geldik. Demem o öyle yani. Şimdi e, bir
Şey nasıldı?
konuşamadım amına koyayım.
Dur. Şey nasıldı? Buradan kesersin. Şey nasıldı?
Ne, ne abi?
Ee, Beach Party. E şöyle.
Fins mi yoksa After Party mi?
Yok. En son gittiğimiz after party.
After Party. Evet, After Party güzeldi ya.
After party güzel. Yani güzel eğlenceler oluyor. Şöyle oluyor zaten. Önce millet orada ya Oldsman'e gidiyor ya da Maxi Cola'ya gidiyor. Ondan sonra orası kapanıyor yaklaşık bir gibi, bir buçuk gibi. Ee, ondan sonra o Oldsman'ın hemen bitişinde ufak bir bar var böyle denize bakan tarafta.
Evet.
İlk başta oraya giriyorlar. Ondan sonra aşağı iniyor millet. Çok kalabalık olduğu için bütün mekanlar kapanıyor. After party böyle sahile bir iniyor millet.
Çatır çutur eğleniyor.
Sahilde arak alıp içiyorlar.
Tabii. A- Arak alıyorlar.
Herkes arağını buluyor yani.
Millete de aynen.
Arayan arağını da bulur, tarağını da bulur kardeşim.
A Tarhanı da. <laughs> Aynen.
<laughs> Öyle güzeldi mekanlar.
Bali, Bali güzel ama ya.
Kanka ya şöyle bak, Bali gece hayatı güzel ama Tayland gece hayatıyla kıyaslanmaması gerekiyor.
Bali'nin gece hayatını beğendim. Tabii.
Tayland gece hayatı çok farklı.
Tayland gece hayatı başka.
Fa- Bambaşka yani Tayland'ın gece hayatı. Böyle astronot yani Tayland gece hayatı.
Aynen, aynen.
Burası işte pilot gibi bir şey yani. Güzel, bir de böyle şöyle bir şey var. Bura biraz gece hayatı olarak pahalı geldi bana ya. Bazı mekanlar yani yani on mekandan beşi ücretsizse on mekandan beşi ücretli.
Ücretli çok.
Mesela en baba mekan Fins, onda ücret yok mesela girişte ama fiyatlar çok pahalı.
Mesela Tayland'da şey var ya, İllüzyon.
Bak Asya'nın en güzel club'ı bir numaralı sırada bence.
İllüzyon.
Illüzyon Club. İstatistik olarak da galiba Asya'nın en güzel club'ı.
Dünyanın en iyi on üçüncü kralı.
Dünyanın en iyi on üçüncü. Ben on sene önce de gelmiştim oraya. Ee, D J Tiesto'lar falan gidiyor biliyor musun? David Guetta'lar falan geliyor bazen.
Evet, evet, evet.
Çok güzel club.
Evet.
Orada mesela girişte para yok.
Ücretsiz aynen.
Ücretler de şey, içki ücretleri de çok düşük.
Biri yüz yirmi baht orada biri. O da kaç para? seksen doksan lira bir şey, yüz lira bir şey.
seksen lira.
Hiçbir şey değil.
yüz lira. Burada kanki yüz elli iki yüz T L.
Aynen. Bu da çok pahalı.
iki yüz lira. Öyle işte. Pahalı birazcık Bali. İçki falan.
Bali'ye giderse, gelirseniz parayı gö- gözden çıkartın. Parayı hani
Ya şöyle şimdi ucuz da gezebilirsin burada. Ee, ya keyif de alırsın da şey ya böyle ins- ya burada çok Rus var hacı.
Ama bir keyif almazsın. Alırsın da çok kısıtlı. Evet.
Tamam, burada çok Rus var. E Ruslar da biliyorsunuz yani merhaba dedi mi bana bir vodka al diyor.
Aynen.
Yani iyi bir kıza denk gelmezsen, ben de iyi bir kıza denk geldim yani, o ayrı bir şey.
Yani sen alacak duş, verecek yüz dolar. Yani.
Direkt selamünaleyküm diyorsun. Kız diyor ki bana ver duş şey bana ver yarak arak.
<laughs> Evet.
Arak istiyor hemen. Ama yani arak istiyor da alkol olarak arak istiyor. Yani alkol vodka istiyor. E şimdi vodka alacaksın yüz seksen beş.
Öteki türlü de almak istiyor ama
<laughs> Araklara gelmeyin yani.
aynen dikkat edin.
Ruslar özellikle bak Bali'de özellikle Ruslara çok dikkat edin hacı.
Ruslara dikkat edin. Bir de e, siyahilere de çok dikkat edin.
Aynen, siyahilere dikkat.
Onlar da çok tehlikeli oluyor.
Siyahiler ama şey siyahiler şey ya şey yapıyorlar. Ticaret yapıyorlar yani beden beden ticareti yapıyorlar.
Aynen. Evet. Onlar ekmeğinde. Onlardan sıkıntı yok da.
<clears throat> Ne bileyim burada birazcık şey eğlence güzel de ne işte ya böyle bir Tayland tadı vermiyor değil mi yani?
Aynen.
Tayland.
Tayland başka bir abi be.
Tayland çok başka ya. Tayland. Üf. Bu arada e, gelirseniz buraya aran tadına bakın.
Evet.
Tamam, güzel.
Yani bu dünyadan arak, arak tadına bakmadan, arak içmeden gitmeyin.
Öyle.
Bir kere için yani onu.
Fena.
Neyse. İyi geceler. Bay bay.
Hadi bakalım. Bir sonra bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.
Yeni videoda görüşürüz. İnşallah.